İyi akşamlar dostlar. 26 Ekim 2023'te seans bittikten hemen sonra arkadaşlar 6'yı 11 geçe kamu aydınlatma platformuna Orge Enerji Elektrik Taahhüt AŞ'den yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Özet bilgi şu: kablo satış işine ilişkin sözleşme görüşmelerine başlanması arkadaşlar. Orge'nin uzun zamandır bir sesi soluğu çıkmıyordu arkadaşlar benim hatırladığım kadarıyla. Habere baktığımız zaman yurt içi yerleşik bir müşteri olarak karşımıza çıktı. Hemen okuyalım haberi. Şirketimiz ile yurt içi yerleşik bir şirket arasında 2,5 milyon Amerikan doları artı KDV, sadece KDV hariç arkadaşlar 75 milyon değil ama 70 milyon üzerinde bir rakam tutarında kablo satışına yönelik anlaşma sağlanmıştır. İşveren ile sözleşme görüşmelerine başlanmıştır. Siparişlerin 3 ay içerisinde teslim edilmesi planlanmaktadır. Bakın arkadaşlar daha mı neticelenmemiş yalnız söyleyelim. Sözleşme görüşmelerinin olumlu ya da olumsuz şekilde tamamlanması sonrasında gerekli açıklamalar yatırımcılarımız ile kamuoyuna paylaşılacaktır arkadaşlar. Bakın tekrar işverenle sözleşme görüşmelerine başlanmış diyor. Bir anlaşma sağlanmış, sonra bir sözleşme imzalanacak. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.